Lamiya Başar, köle olarak kullanıldığı terör örgütü Daeş militanlarından birkaç kez kaçmayı denedi ancak başaramadı. Son denemesinde militanların elinden kaçmayı başaran Lamiya ve beraberindeki iki Yezidi kız yolda mayına yakalandı. Patlamada bir gözünü kaybeden Lamiya kurtulurken diğer iki Yezidi kadın hayatını kaybetti. Kaçakçılar tarafından fark edilen Lamiya peşmergelere teslim edildi.
Ari wala gelek gelek ezab dî û gelek meşakil bes matalê elhamdülillah hakim xwe jî ke bes destê wan xelas.
Bir gözünü kaybeden, yüzünde ve vücudunda birçok yara bulunan Lamiya yine de özgürlüğüne kavuştuğu için mutlu.
Gelek gelekê divê ez xelas bim û min çar cara baz da jî bes xweş ke elhamdülillah ji Xwedê ji destê wan kafira xelas.
Anne ve babasının nerede olduklarını bilmeyen Lamiya, 9 yaşındaki kız kardeşinin ise hala militanların elinde olduğunu söylüyor. Terör örgütü DAEŞ'in saldırıları sonrası yüzlerce Yezidi katledilmiş, birçoğu köle olarak kullanılmış, binlercesi de çareyi Irak ve Türkiye'ye kaçmakta bulmuştu. Öte yandan Avrupa Parlamentosu ve Amerikan yönetimi Yezidilere karşı yapılan katliamın soykırım olduğunu deklare etti.